Kritik nokta eksi üç kritik nokta olduğundan dolayı sağdan soldan limitlerine bakmamız lazım. Mesela limit x giderken eksi üçe soldan. Eksi üçe soldan gittiğimiz zaman fx ne olur o zaman arkadaşlar şurada? Eksi üçe soldan yaklaşınca grafik nereye doğru yaklaşıyor? ikiye. Bunun değeri nedir? iki. Limit x giderken eksi üçe sağdan. Ben eksi üçe sağdan yaklaşacak. Bu ne olur? bir. Fx eşittir bir. bir ikiye eşit olmadığından dolayı eksi üç de limiti nedir bunun? Yoktur. O zaman limit x giderken eksi üçe fx nedir? Yoktur. Anlaşıldı mı? Mesela eksi ikide kritik nokta mıdır? Kritik nokta değildir. Direkt bakın. O zaman eksi ikideki limiti nedir? birdir. Eksi bir kritik nokta mıdır? Değildir. O zaman eksi birdeki limiti nedir? ikidir. sıfır kritik nokta mı? Bakın sıfır nerede keser? Burada keser. Kritik nokta mı? Değil. O zaman sıfırdaki limiti nedir? dörttür. bir kritik nokta gibi gözüküyor. Ama baktığınız zaman birin gittiği yerdeki beşte siz sağdan soldan yaklaştığınızda arkadaşlar bunu göstermiştik. Siz sağdan soldan yaklaştığınız zaman şu haliyle baktığınızda nereye doğru yaklaştığını görüyorsunuz grafiğin? beşe doğru yaklaştığını görüyorsunuz. Dolayısıyla birdeki limiti de nedir? beştir. İşte ama fonksiyonun f bir değeri nedir? f bir değeri sekizdir. Bu bizi ilgilendirmez. Biz limit değerine bakıyoruz. Limit değeri bunun nedir? beş. Bakın beşin civarındadır. Sağdan soldan yaklaştığımızda beşe doğru gidiyor. İşte ikideki limiti nedir? ikideki limiti üçtür. üçteki limiti mesela üç tanımlanmamış. Bakın burada. Yani tanımlanmasa da biz burada limitinin işte ben üçe doğru yaklaştıkça şuradan da nereye doğru yaklaştığını, ikiye doğru yaklaştığını görebilirim. Dolayısıyla üçteki limiti nedir? ikidir. dörtte kritik nokta söz konusu değil, direkt ikidir. altıda baktığınız zaman kritik noktadır. altıda limit yoktur. Neden? Çünkü limit x giderken altıya soldan. Soldan yaklaştığınız zaman üç. Limit x giderken altıya sağdan. Sağdan yaklaştığınız zaman da ne olduğunu görürsünüz? beş olduğunu görebilirsiniz. Anlaşıldı mı? Aslında bunun da fonksiyon alabilmesi için üçü burada bir yere götürmemiş, götürebilirsiniz. Yani şurada herhangi bir yerde şunu işaretlemiş olalım. Tanım kümesi reel sayılardan reel sayıya aldığımızdan dolayı burada da boşluk kalmış olmaz. Toplamını bulunuz diyor. Artık şunun limitinin olmadığını ifade ettik mi? Limit x giderken altıda fx nedir? Yoktur.
Bunun limiti yoktur. Diğerlerinin toplamını soruyor size. Toplayıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Anlaşıldı. Uç noktalarda limit arkadaşlar. Uç noktalarda kritik nokta sayılır. Uç noktaların tanımlı olduğu bölgelerde